Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bir sürü paketimiz var. Şimdi bu paketlerden birini açacağız ve videoya like atıp abone olmaya devam ederseniz bütün paketlerin açılımının videosu tek tek gelecek. Evet, şimdi bir tane seçeceğiz. Bence bunu açabiliriz arkadaşlar. Unicorn. Şimdi Asır'cığım, kamerayı tutar mısın? Kardeşim Asır da yanımızda. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi unicorn temalı bir ürün çıkacak. Yaygın çıkabilir, normal çıkabilir, nadir çıkabilir, ultra nadir çıkabilir. Arkadaşlar, makasımızı aldık. Şimdi kesiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk önce siz görün. Vay canına. Arkadaşlar, şimdi bir unicorn yazıyor arkadaşlar. Şöyle. Bir tane de unicorn. Bakın böyle. Ve bu arkadaşlar içinden çıktı. Ultra nadirmiş. Asır göster. Ultra nadir.
Evet arkadaşlar.
Ürünümüz bu.
Ürünümüz şöyle. Ultra nadir.
Blok not şöyle göstereyim.
Şurada şöyle.
Asır çek. 4 tane, 3 tane renk var içinde. Şöyle blok not kağıtlar. Arkadaşlar göster.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar, Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup like atmaya devam ederseniz bu videonun devamı gelecektir. Hoşça kalın.